6'ya doğru başlayın sevkiyata. Adamlar benimkileri tanıyor zaten. Bir sorun çıkmaz.
İnşallah bir aksilik olmaz Cevat abi ya.
Dünkü çocuk değiliz nihayetinde. Ha, nakliyeciler güvenilir. Hem senin şirket daha önce ulaşmamış. Kimse çakmaz dalgayı.
İnşallah abi, inşallah.
Sen işi bizimkilere bırak. Onlar her şeyin üstesinden gelir, tamam mı? He?
İnşallah abi.
Kusura bakmayın geç kaldım. Ben bölmeyeyim sizi, siz devam edin.
Hayırdır Ahlas?
Abi anca bitti iş. Hali'den de öğrendim buradaymışsınız. Toplantı buradaymış, gelin dedim.
Ahlas. Bak senin eğer toplantıya katılmanı istesem bizzat ben kendim çağırırdım, tamam mı? Ben burada Cevat abiyle özel bir şey konuşuyorum, tamam mı?
Abi ben de bu şirketin bir ortağıyım. Konuşun yanımda ne konuşacaksınız?
Ahlas, ısrar etme.
Abi beni işlerin dışında mı tutmaya çalışıyorsun?
Uzatma Ahlas, uzatma. Kusura bakma abi.
Tahir, nasıl oldu?
Daha iyiyim.
Ne yazıyorsun?
İstanbul yazıyorum. Güzel oluyor mu?
Çok güzel olmuş. Çok mu seviyorsun İstanbul'u?
Evet. Ejder amcamın telefonunda bir sürü İstanbul'un resmi var. Sonra ablam da geçen tabletinde gösterdi. Çok güzel bir yer.
Belki gideriz bir gün.
Seninle mi?
Hı hı.
Oley be! Ama annem babam kızmaz mı?
Merak etme. Hiç kimse kızamaz bize.
Tamam o zaman.
Sen de bu şirketin bir ortağısın ama sadece kağıt üzerinde. Senin bir hayrını mı gördük? Bak bu şirketi ben batırdım, ben çıkaracağım. Ejder de işlere burnunu sokmaya karıştı ama aldı boyunun ölçüsünü. Ya sen. Varlığınla yokluğun bir. Onun için sen bu işlere kafanı takma. Bak benim sayemde cebim para görüyor. Eve git, keyfini çıkar.
Yazıklar olsun sana! Seni tanıdığım güne yazıklar olsun. Keşke seni hiç tanımasaydım, seni hiç sevmeseydim. Keşke seninle hiç evlenmeseydim. Senin gibi korkak, ailesine sahip çıkmayan birini ben nasıl sevdim? Madem bize sahip çıkma yürekliliğini gösteremiyorsun. Defol git benim odamdan. Seni görmek istemiyorum.
Nasıl böyle oldun Ahlas sen? He? Ne evladını, ne karını, ne gururunu. Sana ait hiçbir şey koruyamadın lan. Nasıl adamsın lan sen? Nasıl adamsın lan?
Tahir. Tahir. Hani sen ders çalışıyordun? Hı?
Çalışıyordum ama çok sıkıldım.
E ablan izin veriyor mu bununla oynamana?
O bana izin vermiyor ki. Sen bana tablet alır mısın Besime yenge?
Alırım.
Oley be!
E iyi al hadi oyna biraz daha. 2 dakika ama.
Tamam. Ama ödev yapmayacağım.
Aa yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın Tahir.
İstemiyorum.
Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan.
Bey babası gelir Şam'dan, nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek oy. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek oy. Bebek beni deleyledi, yaktı yıktı kül eyledi. Tamam.
Tamam mı?
Senin dediğin gibi olsun. Oğlumuzu alıp gidelim buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.